Bu videoya minik bir anımla başlamak istiyorum. Üniversitede 1. sınıftaydım. 1. sınıfa yeni geçmiştim. ODTÜ'de hazırlık olduğu için okula yeni başlamıştım demiyorum. Çünkü bir yılda hazırlık okumuştum. Hatta hazırlığı da uzatmıştım. Yarım dönem daha çok zordur ODTÜ'nün hazırlığı. Ben de yarım dönem uzatmıştım. 1,5 yıllık hazırlık sürecinden sonra üniversitede 1. sınıfa yeni geçmiştim. Zaten hazırlıkta uzatmıştım. Geçmek için canım çıkmıştı. Artık şöyle bir düşüncem oluşmuştu. Kesinlikle bundan sonra bu bölümü çok başarılı bir şekilde bitireceğim. Bölümdeki en iyilerden biri ben olacağım. Her notum çok yüksek olacak. Her derste her zaman yüksek notlar alacağım. AA alacağım. Yani 90 ile 100 arasında notlar alacağım düşüncesiyle bölüme başlamıştım ve bu düşüncede olduğum için bölüme geçtiğim ilk gün hocalar daha kendilerini tanıtırken, dersi tanıtırken ben harıl harıl böyle verdikleri bir iki kelime dahi varsa bölümle ilgili onları araştırıyordum. Neler olduğunu, notlar falan alıyordum. Ben her dersten yüksek notlar almalıydım. Eğer bunu yapamazsam bu başarısız bir öğrenci olacağım gösterirdi ve ben bunu istemiyordum. Sonra dönem bu şekilde gidiyor. Quizler oluyor, ben çalışıyorum. Midterm zamanları geldi, vizeler yani. Harıl harıl çalışıyorum gerçekten. Bir gelişim psikolojisi dersimiz vardı. Vizenin notu açıklandı. Ve ben hiç de beklediğim gibi yüksek bir not almamıştım. Gayet yanlış hatırlamıyorsam 76 gibi bir puanım vardı o derste. Ve ortalamaydı. İstediğim bir şey değildi. Bu notu öğrendiğimde üniversitede kafeteryadaydım. Gerçekten elimdeki yemeği bıraktığımı, kendime öfkeyle bunu nasıl bu kadar beceriksiz olduğumu, nasıl bu kadar başarısız olduğumu, iyi bir öğrenci olmadığımı söyleyip söyleyip durmuştum kendime. Çünkü hani tüm vizeler giderken ben ondan düşük almıştım. Bir de ilk senemde bunu yapıyorsam gelecekte başıma neler gelecekti? Artık bu başarısız bir öğrenci olduğumu gösteriyordu. Benim bu düşüncelerim, bu kendimi haşlamalarım, yıpratmalarım, bu aslında hatalı düşünceler üniversitede 3 yıl boyunca devam etti. 4. yıla kadar, yani son seneye kadar. Neyse ki alanın psikoloji ve düşünce hatalarının neler olduğunu artık 3. sınıfta falan öğreniyorduk. Bu sayede de bunları öğrendikten sonra yavaş yavaş bu düşüncelerden vazgeçebildim. Bu arada bölümü yüksek notlarla bitirdim ama bu yetmiyordu benim için. Hepsinde iyi olmayı amaçlamıştım. Neyse ki daha sonrasında geçti bu düşünceler, dediğim gibi. Bunları düzenleyebildim. Ama şimdi ben bu videoya kendimden bir örnekle başlamak istedim. Düşünce hataları o kadar sık rastladığımız bir sorun ki ve ciddi anlamda psikolojik sıkıntıların, o huzursuzluğun ya da işte Yaşadığımız birçok psikolojik sorunun temelini oluşturuyor bu zihin hataları ya da işte düşünce hataları. Şimdi ben bugün onlardan bahsetmek istiyorum. Fakat önce bu düşünce hatalarını, ki bilişsel çarpıtmadır asıl adı, bilişsel çarpıtmaları ortaya çıkaran kişiden bahsetmek istiyorum. Beck'ten. Beck bilişsel terapinin kurucusu. 1921 yılında doğdu. Tıp eğitimi aldı. Daha sonra psikolojiye yöneldi. Freud'un yaklaşımıyla başladı ve daha sonrasında Freud gibi işte bilinçaltına ya da işte serbest çağrışım gibi konulara önem vermeyip daha çok düşüncelerimizin bizim hayatımızı çok etkilediğini savunarak kendi ekolünü yarattı, kurdu diyebiliriz. Bu ekolün bir parçası da bilişsel çarpıtmalar. Burada aslında Beck'in söylediği temel bir şey var. Duygularımız da davranışlarımız da düşüncelerimizden çok etkilenir. O yüzden hani düşünceler yaşamın temelindedir ve biz düşünceleri değiştirerek aslında yaşadığımız sorunlardan, psikolojik problemlerden kurtulabiliriz. İşte bu nedenle duygu ve davranışların temelinde düşünceler yattığı görüşüyle aslında düşüncelerle çalışır Beck. Ve bilişsel çarpıtmalar olarak da tüm düşünceleri, o hatalı düşüncelerimizi ayırmıştır. Ve birazdan da bahsettiğimizde hatalı düşüncelerin hayatımızın ne kadar merkezinde olduğunu siz de fark edeceksiniz zaten. Ve bu Beck'e göre bu düşünceler temeli çocuklukta oluşan şemalarla, yani çocuklukta duyduğumuz sözlerle, anne babamızın davranışıyla vesaire oluşur ve hayatımız boyunca eşlik eder. Bu bilişsel çarpıtmaları, yani hatalı düşünceleri biz kullandıkça aslında yaşamımızdaki kaygı, stres, psikolojik sorunlar artar der. Mesela az önce benim verdiğim örnekte de tüm derslerden çok yüksek notlar almalıydım. Hani düşüncem buydu. Eğer bunu yapamıyorsam berbat bir öğrenciydim. Kendimi buna entegre etmiştim o üniversite hayatımda. Bu ne demek? Bir düşünelim. 4 yıl boyunca o bölümdesin. 4 yıl boyunca onlarca ders alıyorsun. Bu her dersin 2 tane midterm'ü, vizesi, bir tane finali, ödevleri, sunumları, raporları, makaleleri vesaire var. Kendime diyordum ki yapacağın yüzlerce çalışmanın hepsi ama hepsi yüksek olmak zorunda gibi. Aslında burada hani bu sadece bir örnek, benim geçmişte yaptığım bir bilişsel çarpıtmayı vermeye çalışıyorum. Bu gibi düşünceler, hatalı düşünceler aslında ne kadar fazla kaygıya yol açıyor ve psikolojik sorunu da birlikte o iç sıkıntıyı, psikolojik sorunu birlikte getirir, onu göstermeye çalışıyorum. İşte bunları değiştirmek gerekir der Beck.
Mesela ben asla başarılı olamam. Bundan sonra aradığım aşkı bulamayacağım. Kesin benden nefret ediyor. Şu an bana selam vermeden geçti. Demek ki beni sevmiyor. Herkes bana değer vermeli. Herkes beni sevmeli. Eğer herkes beni sevmiyorsa kötü bir insan olduğum anlamına gelir. Evim her zaman tertemiz olmalı. Ben çok berbat bir anneyim, babayım. Çünkü çocuğum şu anda şöyle şöyle bir hata yaptı. Bu benim berbat olduğumu gösterir gibi birçok düşünceyi aslında düşünce hatalarına örnek olarak verebiliriz. Gerçekçi olamayacak kadar mükemmel olmayı ya da gelecekte şu an olmayan ama gelecekte olma ihtimali olan en kötü senaryoları sürekli sürekli yazmayı ya da karşıdaki kişinin ne düşündüğünü okumaya, zihnini okumaya çalışmaya aslında biz hep bilişsel çarpıtmalar yani düşünce hataları deriz. Hadi gelin şimdi bakalım tek tek bilişsel çarpıtmalara. Birinci bilişsel çarpıtmamız ya hep ya hiç düşüncesi. Mesela örnek vermek gerekirse az önce de söyledim. Evim her zaman temiz olmalı. Eğer evim her zaman temiz değilse bu benim iyi bir ev hanımı olmadığımı gösterir. Bu düşüncem var diyelim ki. Peki evim her zaman temiz olmalı düşüncesine bakalım. 40 yıl boyunca belki o evde yaşayacaksınız. Hani ev hanımı olarak yaşamınıza devam edeceksiniz. Bunu söyleyince kendinize şunu söylüyorsunuz. 40 yıl boyunca ben asla mesela bir hafta hastalanmayacağım. Hiçbir zaman arada bir kaçamak yapamam. Üzüldüğüm, kendime zaman ayırdığım zamanlar olamaz, dönemler olamaz. Ya da işte o gün yapmak istemediğim zamanlar asla yoktur. Olmaz, olamaz. Bunu kabul edemem. Çocuklarım küçükken asla evi hani kirlettiklerinde 5 kere de olsa benim o evi temizlemem gerekir. Çünkü bir dakika bile pis olsa, kirli olsa bu benim iyi bir ev hanımı olmadığımı gösterir. Bu ne kadar yorucu. Küçücük bir düşünce belki de ama tüm hayatımızı etkiliyor ve eğer mesela bu kişi, bu şekilde düşünen bir kişinin hastalandığını düşünelim ve yerinden kalkamayacak durumda olduğunu arada bir ya da işte bir hafta boyunca sürekli evinin kirli olduğunu düşünelim. Ne olacak? Hani tüm o düşüncesi aslında o süreç boyunca ve belki de ondan daha sonraki yaşamı boyunca aslında iyi bir ev hanımı olmadığını söyleyecek kendine. Bu ne kadar yorucu, öyle değil mi? Ya da başka bir anne ya da babayı düşünelim. Çocuğumun her zaman istediği her ihtiyacını karşılamak zorundayım. Yoksa bu benim yetersiz bir anne ya da baba olduğumu gösterir düşüncesi var. Bu şekilde düşünen bir kişinin çocuğu atıyorum 20 yaşına gelene kadar her ihtiyacını karşılamak zorunda olduğunu düşünüyorsa 20 yıl boyunca Bir işten çıkma hakkını vermiyor kendine. İşlerin kötü gidebileceğini söylemiyor. Mesela kendini mutsuz eden bir işteyse kapıyı çekip çıkamaz bu şekilde düşünüyorsa. Çünkü çocuklarının her isteğini her zaman karşılamak zorunda olduğunu düşünüyordur. Ne yapar? Yeni bir işe atılmaktansa eski sevmediği, nefret ettiği işle belki de hayatını devam ettirmek zorunda hisseder. Ya da çocuklarının mesela ihtiyaçları, istekleri çok yukarıda da olabilir, çok fazla da olabilir ama o önemli değildir. Bu ihtiyaçları karşılamak zorundadır her zaman için. Bu ne kadar imkansız, öyle değil mi? Ama bunlar o kadar günün içinde ve çoğumuzun yaptığı hatalar ki daha sonra da ise işte içsel sıkıntılarla, stresle, kaygıyla, depresif duygu durumlarıyla bize geri dönüyor. Yani ya hep ya hiç düşüncesinde ya ben bir şeyi her zaman en iyi durumda yapacağım, hani istediğim gibi yapacağım ya da berbat bir insanım, başarısız bir öğrenciyim, kötü bir anneyim, yetemeyen bir babayım vesaire. Yani ya her zaman iyi olacağım ya da bir kere bile kötü yaptıysam bir şeyi berbatım, başarısızım, yapamadım düşüncesi. Oysa bazen işler yolunda gitmez, bazen beklediğimiz gibi bir şeyler olmaz. Dünya hali ve biz birer insanız, öyle değil mi? Bazen yolunda gitmeyen durumlarda, işlerde olur. Hayat her zaman mükemmel gitmez. Ama bunu reddederek aslında yaşamın doğal koşullarını reddetmiş oluruz. Yani doğal durumları reddetmiş oluruz ama reddetme durumunda tabii ki bu düşüncedeki insanlar bunun farkında olmadan yaparlar bunu. Diğer bir bilişsel hata da bahsetmek istediğim özellikle kişileştirme. Yani her şeyi kendine yorma. Bu düşünce hatasına örnek olarak şunları verebiliriz. Eğer diyorsanız ki zaten ben ne zaman piknik yapacaksam o zaman mutlaka yağmur yağar. Trafikte hangi tarafa geçersem orada trafik tıkanır. Ben istedim ya, ben bir şey istedim ya, kesin sorun çıkar zaten. Benim canım pilatese başlamak istedi ya, işte bu yüzden spor salonları kapanır. Her zamanki gibi ben bir şey istediğimde olmaz. Bu ne demek biliyor musunuz? Kişileştirmede dünyada olan olayları, olumsuz olayları hep kendi üzerime alma. Benim hatam, benim şanssızlığım, benim kaderim yüzünden böyle oldu deme aslında. Mutlaka piknik yaptığında yağmur yağmadığı zamanlar vardır. Belki de piknik yaptığında yağmur yağdığı zamanlar tüm o piknik yaptığı zamanların sadece %10'unu karşılıyordur. %10'un da yağmur yağıyordur. Ama tüm olumluları atıp sadece olumsuzu görmeye yönelir bu insanlar. Ya da işte trafik tabii ki her zaman kendi geçtiği yönde kapanmıyordur. Ama birazcık sıklaştıysa o dönemde diğer istisna durumları, olmayan durumları çeker atar bir kenara, sadece olumsuzu görür. Ve bu da Yine aslında hayatta bir şeylerin hiç yolunda gitmediği düşüncesine ve olumsuzluğa daha çok sevk eder. Hani bu olumsuz düşünceler deriz ya, hani her zaman zihnimizde dolanır durur. İşte bu olumsuz düşüncelerimizdir aslında bilişsel çarpıtmalar ve yaşamda aslında yolunda gitmeyen olaylarda yüklediğimiz anlamlardır, düşüncelerimizdir bunlar ve bunları düzeltmek aslında yaşamı değiştirmek, daha huzurlu olmak, iyilik halini sağlamak için önemlidir. Şimdi birçok bilişsel çarpıtma var. Ben bugün yalnızca iki tanesinden bahsettim. Diğer videomda da gelecek hafta diğer bilişsel çarpıtmaları anlatacağım. Video hani çok uzasın istemedim. Sizin de lütfen bu iki tane bilişsel çarpıtmadan hayatınızda olan varsa yorumlara ekleyin. Ayrıca henüz abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirimlerinizi de açmanızı da öneririm. Çünkü gelecek hafta bu konudan devam edeceğiz. En azından size de bildirim gelir. Siz de videoyu daha erken görebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.